Türkiye, sadece tarihiyle değil, gizemiyle de konuşulan bir ülke. Dünyanın en eski tapınağı Göbekli Tepe, çözülemeyen sırrı ve büyük gizemi, çözülmeyi bekliyor. Nemrut Dağı'nda güneşin doğuşunu izleyen dev tanrılar. Sessizlikte yankılanan bir sır. Taşların şekillendirdiği diyar, Kapadokya. Yer altında saklı bin yıllık tüneller. Mitolojinin kalbi, Kaz Dağları. Her rüzgarın ardında bir efsane saklı. Zamanın durduğu yer. Yedi uyurların sırrı Eshab-ı Kehf mağarasında yaşıyor. Ağrı Dağı'nda efsaneler gökyüzüne yükselir. Nuh'un gemisi belki de burada bekliyor. İstanbul'un her bir tepesi ayrı bir enerji merkezi. Bir şehir değil, bir sırlar kitabı. Çatalhöyük'te ilk insanların duaları. Toprağın altından yükselen kadim titreşimler. Suların altında kaybolmuş bir şehir. Ama Hasankeyf'in enerjisi yüzeye çıkıyor. Keramet kaplıcalarının şifası buharında saklı. Ruhun arındığı sıcak sular. Bazı yerlerde görünmeyen kapılar açılır. Ruhuna dokunan titreşimlerle. Taşlara kazınmış bin yıllık sözler. Her biri bir dua, bir fısıltı. Doğanın ortasında sessizlik bir öğretmendir. Kalbin sesi burada duyulur. Gözlerin değil, kalbin açıldığında gerçek enerjiyle tanışırsın. Ormanların içinden gelen bir çağrı seni kendine dönmeye davet ediyor. Antik taşlar dile gelmiş. Her biri geçmişten gelen bir mesaj. Beden burada kalır. Ama ruhun başka diyarlarda yürür. Türkiye, doğa, tarih ve mistisizmin buluştuğu yer. Türkiye seni bekliyor. Bu yolculuk sadece bir başlangıç. Kapı açık, içeri girmeye hazır mısın?